Arap rakamlarının kökeni, Hint matematiği ve Babil 60'lık sisteminin tarihsel harmanı. Arap rakamları dediğimiz sistem, bugün tüm dünyada kullanılan 0'dan 9'a kadar olan onluk sayı göstergelerinin kökenini tanımlar. Ancak bu sistem yalnızca sembollerden ibaret değildir, arkasında matematiksel, kültürel ve simgesel bir evrim süreci vardır. Arap rakamları görünüşte Arap olsa da, kökleri Hint matematiğine, işleyiş ilkeleri ise Babil'in 60'lık sistemine kadar uzanır. Bu cevabın amacı, bu üç medeniyetin katkısını, aralarındaki geçiş kanallarını ve nihai sentezlerini detaylı biçimde ortaya koymaktır. Birinci Arap rakamlarının gerçek kökeni, Hint dünyası. Arap rakamlarının kökeni, milattan sonra 5 ila 6. Yüzyıllarda Hindistan'da geliştirilen Brahmi rakam sistemine dayanır. Bu sistem, sıfır kavramı dahil olmak üzere, pozisyonel sayı sisteminin temelini oluşturur. Hint katkıları. Onluk taban, decimal, rakamlar, onun katları olarak dizilir. Sıfırın icadı, sıfır, Hintli matematikçi Brahmagupta, 7. yüzyıl, tarafından hem boşluk göstergesi hem de aritmetik işlem öğesi olarak tanımlandı. Pozisyonel sistem, sayının değerinin sadece sembolden değil, yerinden de belirlendiği anlayış, örneğin 121'deki birlerin değeri farklıdır. Rakam sembolleri, Nagari ya da Brahmi yazısına dayanır. Bu sistem, Hintlilerde zaten gelişmiş bir astronomi ve cebir kültürünün parçasıydı. Hint matematiği, Abacı veya Roma sayılarının aksine, soyut düşünmeyi mümkün kılmıştır. İkinci Araplar üzerinden İslam dünyasına geçiş. Hint sisteminin İslam dünyasına geçişi özellikle Abbasiler döneminde, 8. 9. yüzyıl, gerçekleşti. Bağdat'taki Beytül Hikme'de yapılan çeviriler, bu sistemin Arapçaya ve İslam matematiğine adapte edilmesini sağladı. Öne çıkan figür. Muhammed bin Musa el-Harizmi, 9. yüzyıl, Hint sayı sistemini kullanarak yazdığı Hisab el-Hindi adlı eserinde pozisyonel onluk sistemi tanıttı. Cebir terimini de sistemleştiren Harizmi, daha sonra Avrupa'da algoritma adıyla anıldı ve bu terim bugünkü algoritm kavramına evrildi. Bu nedenle Batı'da bu sayılar, Arabic numerals, Arap rakamları olarak adlandırılsa da, Araplar bunu Hint kaynaklı olarak açıkça ifade etmişlerdir. Zaten erken İslam metinlerinde bu sistem, El-Arkam el-Hindiya, Hint rakamları olarak geçer. 3. Babil'in 60'lık sayı sistemi, zamanın altında yatan miras. Babil medeniyeti, M.Ö. 2. bin yılda 60'lık sayı sistemini geliştirmiştir. Bu sistem günümüzde hala zaman ve açı ölçümlerinde yaşamaktadır. 1 saat eşittir 60 dakika. 1 dakika eşittir 60 saniye. Daire eşittir 360 derece.
Babil sisteminin başlıca özellikleri: 6 tabanlı değil, 60 tabanlı, sexagesimal. Kısmen pozisyonel bir sistemdi, ancak sıfır simgesi yoktu. Gündelik matematikten çok astronomi ve takvim sisteminde kullanıldı. Yüksek çarpan sayısı, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 12, 15, 20, 30, sayesinde bölme işlemleri kolaydı. Hintliler bu sistemden doğrudan etkilenmemiş olabilir, ama Babil'in sayı sistemleri özellikle Helenistik dönem ve Yunan matematikçileri, Arşimet, Ptolemaios aracılığıyla Hindistan'a ulaşmış olabilir. Ayrıca Zerdüşti takvimleri üzerinden İran yoluyla da etkileşim mümkündür. Dördüncü sentez ve kültürel transfer, üç geleneğin buluştuğu nokta. Arap rakamları, hem Hint pozisyonel sisteminin simgesel yapısını, hem de Babil'in pratik hesaplama yöntemlerini dolaylı olarak birleştirir. Özellikle İslam astronomisinde bu iki sistemin birleşimi açıkça gözlemlenir. El-Battani, El-Biruni, İbn Yunus gibi İslam astronomları, zaman hesaplarında Babil'in 60'lık sistemini, cebirsel hesaplarda ise Hint rakamlarını kullanmışlardır. Trigonometrik tablolar, 60'lık sistemle işlenmiş ve Hint rakamlarıyla yazılmıştır. Günümüzde saat sistemimiz hala Babili'dir, ama hesaplamada kullandığımız sayılar Hint-Arap kökenlidir. İlginç biçimde, bu sentez batıya Endülüs ve Sicilya üzerinden geçerken, Avrupa'da ilk başta şiddetli bir direnişle karşılaşmıştır. 13. yüzyılda Fibonacci'nin Liber Abaci adlı eseri bu sistemin Avrupa'da tanınmasını sağladı. Beşinci neden Arap rakamları kazandı. Sıfırın kullanımı, pozisyonel sistemin işlevselliğini olağanüstü artırdı. Semboller sadeydi ve yazması kolaydı. Karmaşık işlemler, abaküs veya Roma rakamlarıyla yapılamazken, bu sistemle çok daha kolay hale geldi. Ticaret, astronomi ve mühendislik gibi alanlarda hızla benimsendi. Yani bu sistem, yalnızca estetik veya sembolik olarak değil, pratik, soyut ve matematiksel düşünceyi geliştirmesi bakımından da üstünlük sağladı. Sonuç, Arap rakamları bir uygarlıklar bileşimidir. Bugün, Arap rakamları, dediğimiz sayı sistemi aslında şu üç uygarlığın damıtılmış bir ürünü olarak görülebilir. Hint matematiği sağı gösteren ok onluk sistem artı sıfır artı pozisyonel değer. Babil matematiği sağı gösteren ok 60'lık taban artı astronomik kullanım artı trigonometrik miras. İslam uygarlığı sağı gösteren ok sistematik sentez artı çeviriler artı bilgi transferi artı evrensel yayılım. Bu sistem, yalnızca rakamların şekliyle değil, bilgi üretme ve düzenleme biçimiyle dünya tarihinin en büyük entelektüel miraslarından biri haline gelmiştir. Adeta matematiğin evrensel dilini şekillendirmiştir.